üç yirmi dokuz sürümü ile birlikte muhasebe hesap tanımının sağ tuş menüsünde yer alan ilişkili kayıtlar muhasebe bağlantısı seçeneği ile açılan muhasebe bağlantıları penceresi sekmeli yapıya dönüştürülmüştür. Bunun için genel muhasebe, tanımlar, ana hesap planı ekranı açılır. Burada ilgili kaydın sağ tuş menüsünden ilişkili kayıtlar, muhasebe bağlantıları seçeneğine tıklanır. Muhasebe bağlantıları penceresi sekmeli yapıya dönüştürülmüştür. Sekme seçenekleri, muhasebe bağlantı kodları, grupları bağlantıları ve tanım muhasebe bağlantılarıdır. Muhasebe hesabı tanımının bağlantı kurulduğu muhasebe bağlantı kodu tanımları ile muhasebe bağlantı grubu tanımları tür, bağlantı kodu bilgileriyle ilk sekmede gösterilirken, tanım muhasebe bağlantıları diğer sekmede gösterilecektir.